Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu. Abone olmayı unutmayın.
Ben Doktor Parvana Seyidova, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizler için aile ve bebeğin sorularını yanıtlıyorum. Premenstrual sendrom, adet ağrıları her yaşta olan kadınların bize başvurduğu şikayettir. Aslında gerçekten kadınların korkulu rüyası ve kabusudur. Çünkü adetimin olduğu gün beni ne bekliyor, acaba yine acile gitmem gerekecek mi diye kendilerini sorguluyorlar. Premenstrual sendrom aslında çözümü çok basit bir süreçtir. Bizler onu gözümüzde çok büyütüyoruz. Premenstrual sendrom adet günlerinde ve adet başlamadan birkaç gün önce hassasiyet, gerginlik, duygu durum değişikliği, aynı zamanda şiddetli karın ağrısı ve bağırsaklarda olan ishal ve gaz problemleriyle kendini göstermektedir. Ve adetin başladığı günlerde hastalarımız genelde kadınlar ciddi ve şiddetli bir pelvik ağrı, yani kasık bölgesinde bir ağrı şikayetiyle ağrı kesici kullanmak zorunda kalıyorlar. Premenstrual sendromun tedavisi ağrı kesici kullanımıdır. Hayır. Ağrı kesici sadece bir semptomatik tedavi yapar ve o bölgede o anda duyulan ağrıyı azaltır ve onun etkisi bittikten sonra yine aynı yere dönmüş oluruz. O yüzden premenstrual sendromun kök nedenini çözmemiz gerekiyor. Öncelikle bu şikayetle başvuran bir kadını ayrıntılı bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Kist, miyom gibi şikayetlerin olup olmadığını, endometriozis odaklarının olup olmadığını belirledikten sonra görmekteyiz ki aslında kadınların çoğunda premenstrual sendromda herhangi bir organik patoloji bulunmamaktadır. Premenstrual sendromu biz bir grup mineral ve vitaminleri yerine koyduktan sonra ve metilasyon döngüsünü normal hale getirdikten sonra ve bir grup fitoterapi, yani uçucu yağlar, bitkisel takviyelerle beraber süreci sağlıklı hale getirdikten sonra inanın %90-95 oranında çözmüş oluruz. Yaşam kalitesi, beslenme biçimi, bağırsaklarımızın sağlıklı halde çalışması ve bağırsak mikrobiyotası da premenstrual sendromun çözülmesinde ve iyileşmesinde bizler için önemlidir. Bağırsaklarımızın florası doğru çalışıyor mu? Sızdıran bir bağırsağımız var mı? Aynı zamanda vücudumuzdaki vitamin mineral dengesinin hangi düzeyde olması ve hangi bitkisel takviyenin o anda yerine konulması önemlidir diye bakmakta fayda var. Özellikle premenstrual sendromun altında yatan ana kök neden enflamasyondur. Biz vücudumuzda var olan enflamasyonu ortadan kaldırdığımız zaman histamine olan toleransımızı, yani histaminin toleransı durumunu çözdükten sonra gerçekten çok olguda iyileşme ve sağlıklı bir sürece kavuşmuş oluruz.
Bu süreç içerisinde gerçekten kendi hastalarımdan çok sağlıklı, olumlu geri dönüşler almaktayım. Özellikle uyguladığımız tedavilerden 3 ay sonra hastalarım kontrole geldiklerinde gerçekten bu sürecin rahatladığını ve çözüldüğünü iletmektedirler. Bir grup yani pratiklerinde bu sürecin çözümünde doğum kontrol haplarının da kullanımını önermektedir bir grup yayınlar ve yazılar. Yalnız ben kendi pratiğimde premenstrüal sendromun tedavisinin bir doğum kontrol hapıyla çözüldüğünü önermiyorum. Çünkü doğum kontrol hapları yine de bir sentetik hormon olduğu için bizim metilasyon döngümüzü bozmaktadırlar. Premenstrüasyon sendromu vücudumuzda metabolizmamızı iyileştirerek, vücudumuzdaki sağlıklı mineralleri ve vitaminleri yerine koyarak çözebiliyoruz. Ama sadece bunlar yeterli değil. Yaşam kalitemizi, yaşam biçimimizi değiştirmemiz, aynı zamanda beslenmemize ciddi bir şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer hayatımızda çok yüksek oranda kafein ve nikotin kullanımı varsa onları mümkün olduğu kadar azaltmakta fayda var ve bunu da sağlıklı bir şekilde beslenme uzmanı doktorunuzun yardımıyla yönetebilirsiniz. Önemli olan bu yolda ilk adımı atmanız. Fonksiyonel tıp uzmanı doktorunuza başvurun. O sizi gerçekten doğru bir şekilde yönlendirip sürecinize yardımcı olacaktır.
Aile hayatı ve bebek sağlığı hakkında merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te. Hamilelik, doğum, annelik, çocuk, hamilelik psikolojisi, anne psikolojisi, çocuk psikolojisi, emzirirken beslenme, prematüre deneyimleri, bebeklerde uyku düzeni, evlilik, aile içi şiddet gibi konularda yüzlerce sorunun cevabına ulaşabileceğiniz tek adres ailebebek.com. Sayfamıza bekleriz.